Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün kanalımızın yeni videosu olarak Granny 2 Hard Mode çekiyoruz. Evet, biraz Granny oynuyorum bu aralar ama yani bana eğlenceli, siz de umarım eğlenceli gelir arkadaşlar. Granny eğlenceli bu arada. Hard mode oynayacağız. Granny 1 Hard'ını bitirmiştik. Bakalım 2'nin bitirebileceğiz mi arkadaşlar? Day 1. Hemen aşağı kadar bir bakalım. Extreme'de Granny 3'ün hard'ını oynadıktan sonra ya da bitirdikten sonra Granny 1'in Extreme, Granny 2'nin Extreme'i, Granny 3'ün sonra bitiyor oyun. Ben yeni bir şey keşfettim arkadaşlar. Böyle yapınca bir şey olmuyormuş. Ya senin mal karında gelecek mi? Heh, enayiler. Nereden kaçtım hiç bilmiyorum. İlk oyunda arabadan kaçtık. Burada yok ya. Ya nerede bu silah ya? Aha. Aha. Come on. Hadi. Nereden geleceksin Granny? Çok zor. Lan. Adam şimdi de haysi yapacak. Karısını öldürdük. Aa! Oğlum. Dede ne oluyor dede ya? Oğlum bu niye artı şeklinde ya? Aynen. Bir şey çıksa şaşırdım. 30 saniye bayılıyor değil mi? Crowbar vurdum mu? Geliyor bir tane push. Nerede o push?
Ver. 30 saniye bayılıyorlar. O dede de geliyor kesin. Ehe. Ya. Şımartıyorsun beni dede. Ya oğlum. Neyse ver bakayım sen onu şimdi. Ben bir üstü açayım. Kesin bu key çıkacak. Helikopter kılavuzu çıktı. Şunları bir posta daha vuralım. Lan. Lan. Ölüyordum. Oğlum ben şimdi bunu vurdum dede beni gondiklemesin sonra. Ya mal mısın sen? Buraya mı geliyor? Şuraya baktık mı?
Ver, ver çabuk ver. Grandpa gelecek şimdi. Karısını öldürdüm deyince hemen köpek gibi de koşuyor. Az az daha hızlı da tempolu be, tempolu. I see you. Çarpılma, ver şunu, ver. Sıç bir daha amına. Ver bakayım. Herhalde şeyden, bottan kaçarız. Ya da helikopterden kaçalım, evet helikopterden. Hard mode, extreme mode'da öyle bottan ne kaçarılır ya. Tamam, helikopterin anahtarını bulduk. Şuraya atayım. Lan oğlum. Şuraya atacağım. Burada ben göremem ki anasını satayım. Hı, tam burada. Fotoğrafları getirince tamam. Bir şey de yok ki burada atsak. Piçe bak. Ya oğlum. Granny beni görsene lan. Şerefsiz beni görsene. Gör beni gör. İkiniz de görün beni anasını satayım. Nerede bomba? Aa, burada bomba vardı eskiden. Bomba nerede? Bombayı yok. Ya dede ya. Şerefsiz. İbne. Pushed. Ya neyse, gün iki ne yaptık işte, anahtarı bulduk. Onu açtık. Anahtarı bulduk. Kılavuzu bulduk. Benzin kaldı, bant kaldı. Bir de resim parçaları. Bir de fuse. Oho.
Bir dakika. Fuse, resim parçaları, resim parçaları, fuse, bant, benzin. Bu kadar. 6 tane şey kalmış. Gürbüz tam bir canavar. Oo, karınca gibi gidiyorlar lan. İpnelere bak. Aç mısın dedi. Şey ye. Hayır. Açamadım. Oh. Aç mısın? Yargımı ye. Yarrağımı yersin dede. Gel gel. Gel. Motherfuck you. Ananı sikim. Ya siktim anasını, anasını siktim, gelsene. Ya ver. Ya yere. İpneler. Puştlar. Anasız. Silah çıktı. Ne çıkacak? Yarak. Ya kapıdan kaçtım ben bir kere de kaçma. Kesin fuse demişim. Kesin ağzına sıçayım. Ay. Sıçıyorduk. Amına koyayım, siktir git lan. Ebenin amı. Ananı sikeyim. Ah! Ah! Oh, altıma sıçtım. Köpek gibi de koşuyor amına kodum. Ya bayılma üstüme amına koyayım ya. Hemen bunu şey atmalıyız. Ya siktir git. Piçe bak.
Sopanı sikim ya. Dur ikisi bir dolsun. O sıra çocuğa gideyim. Benzin de bulduk. Ne kaldı? Sadece parçalar mı kaldı resmin? Ha, ikinci parçayı da bulduk. Bir de bant kaldı. Bant kaldı. Başka hiçbir şey yok. Tamam, güzel. Ananı sikeyim. Siktir gidin ya. Göklerde. Ya mal dedi ya. Ya kötü nasıl? Geri zekalı. Millet var burada, sen uyuyorsun ya. Oha oha, bu kadar zıplatacağını bilseydim de yapmazdım ya. Gazolini getireceğiz. Diğer üçüncü parça nerede işte ya? Üçüncü resim parçası nerede? Bir tanesi burada. Aa aynen, üçüncü burada mı? Ah! Altıma sıçtım. Aman o kodumun dedesi de gelir. Buradayım. Ananı ya vurdum hocam. Görüyorsunuz arkadaşlar, vurdum ya, vurdum ya. Hocam arkadaşlar ne yapıyorlar ya? Piçler. Ben şimdi bunların ikisini kabak gibi orada vurayım da sonra alayım gazolini ikisini de. Neyse. Alayım gazolini at. Gideyim yukarı ama abi. İlla beni sikin diyorlar. İlla beni sikin. Aynı numarayı da 3 kez yutmazsın ben mal. Onu sikeyim, dur yavaş gel.
Ağzına sıçayım. Tempolu be karı, tempolu. Ananı sikeyim. Gördü. Ananı sikeyim. Ben niye onu açıyorum amına koyayım, ne gerek var? Dede sikecek bizi şimdi. Kırmızı. Ananı sik. Ananı. Dede sen de gel. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you. Kalanını da seni de siktim. Dede ananı sik. Ver gaz elini. Bantı nereden bulacağız ya? Bant kesin mutfakta biliyor musun? Sikim geliyor. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım, tam sıçayım biliyor musun? Gel elini deşerim amına koyayım gel. Ananı sikeyim, nereden gördün? Şahinsin, Şahin misin amına koyayım ya? Geliyor, dede geliyor. Ananı sik. Ananı sik. Oha lan. Bunu da bitiriyor. Oğlum Granny kolay o zaman lan, demek ki ben bitiriyorum. Ben eskiden bitiremiyordum Granny'yi. Ona koyayım. Bant şurada bir yerde çıksın da bitireyim. Ağzına sıçayım. Keşke başka bir şey isteseydim. Silahı da götürmemiz lazım bu arada. Üçüncü parçayı da götür ağzına. Üçüncü parçayı da götürelim resmen. No no no, just fuck you. Ağzına sıçayım. Ver şunu amına koyayım ya. Abo bir merdiven geldi var ya. Ananı sikeyim piçin. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben çocuktan alacağız resmi. Gideceğiz. Abi 30 saniye çok az amına koyayım ya. Sikime beni. Üçüncü. Ay sikim. Oyun şu an bitti. Ama sadece parçaları yerleştirmek kaldı. Anasını siktiğim.
Ananı sikeyim, sıçtık. Piç. Dede ananı. Ananı sikeyim. Anasını siktim, neredesin lan? Lan neredesin? Ekmeğe basın şerefsiz puşt. Eniva! Den oldu evde de. Siktir git ya. Ya ver amına koyayım şunu ya. Granny doğdu amına koyayım. Silah nerede? Silah da almam lazım. Silah nerede? Anasını. Silahı da bulmam lazım. Bu sesi duymuyorlar bu arada. O silah bulmam lazım ama. Buradaki hepsini alsam da silah bulmam lazım. Dede gelmedi buraya sıra. Silah hala nerede olduğunu bilmiyorum. Neyse silahı da bulacağız şimdi. Şimdi silah görevi var amına koyayım. Baka girer amına koyayım orada. Şimdi bunu açtık. Buradan çıkacak değil mi? Aa çıkmadı amına koyayım. Şimdi silah bulmam lazım. Eşyaları atayım. Silah almak çok kolay. Şu eşyaları. Bok biliyorsun sen. Yo haydan sik dedi. Saklambaç oynamıyorum ben sen. Ağzına sıçtım. İstemiyorum oynamak amına koyayım. Bantı atalım. Bir dakika. Bantı atalım. Tamam. Bantı atalım sonra. Tamam, niye biliyor musun? Silah almak kolay yani. Onları direkt attım oradan, ölsem de çok bir şey olmaz.
Ölsem de işte oradan onları çekerim en aşağıya eksini. Sonra silah alırım, siktir olup giderim. Burada silah var. Şimdi rahatım amına koyayım. Bir posta vurun. Ağzına sıçayım. Tamam, oyun bitti arkadaşlar. Şimdi göreceğiniz bu 5 dakika içerisinde yani Granny ve Grandpa'yı görmeyeceğiz. Oyun bittikten sonra göreceğiz. Vuramadım. Piç kurusu. Buraya glass fuse giderseniz düşüyorsunuz. Rayıyorsunuz. O yüzden bunu buraya taktık mı? Şimdi tamam. Arkada geçelim arkadan ya da gidelim buradan işte ya. Of, uğraşamayayım. İşte Granny 2 Hard Mode da bitiyor arkadaşlar. Bu arada yapan böyle mod yapanlar var ya hani. Şöyle yapanlar. Granny üst kata çıkabiliyor. Ananı sikeyim. Biz siksen yapamayız o zaman. Yarrağı yeriz ki. Çok küfür ediyorum ama sadece korku oyunlarında arkadaşlar. Yoksa diğer türlü etmem. Çok uzun oldu lan video. 23 dakika ebesinin. Anahtarı alacağım burada. Siktir olup gideceğim. Ama lazım olur lan belki.
Kendal abimden bir şey öğrendim. Diksiyon ve ahlak çerçevesinde Granny 2, bir dakika. Granny 2 hard mode bitmiştir. N D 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 D. Granny! Oyun bitti birader. Aa, düştü ya. Düştü o parça. The end. Evet arkadaşlar, benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atanların herkese yorumuna kalp bırakıyorum. Ben Muhammed, Chapter 2 Granny'yi hard mode bitirmiştir. Ben Muhammed, bye bye.